Selamlar güzel insanlar. Yeni bir video, yeni bir konu. Aslında konu hep forvet üzerinden gidiyor ama tabii bazı gelişmeleri de bu videoda anlatacağız. Başka bir yerdeyiz, dışarıdayız. Tabii günün koşturması içerisinde farklı mekanlarda bulunduğumuz yerde aynen anında kamerayı, tripodu, kulaklığı çıkartıp yayınımızı yapıyoruz. Şimdi bugün tabii önemli bir gelişme oldu. Önemli bir açıklama oldu. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin Kasımpaşa'da oynayan Koita ile ilgili bir açıklaması vardı. İşte basından gelen soru üzerine. Çünkü çok yazılıyordu, çok çiziliyordu. İşte Koita Beşiktaş'ta adı geçiyor, Beşiktaş'ta olur mu acaba diye. Ahmet Nur Çebi'ye öyle bir soru gelince Sayın Başkan da işte hocamız isterse gündemimize alırız. O zaman duruma bakarız gibi buna benzer bir açıklama yaptı. Tabii burada hocanın bu oyuncuyu isteyip istemediğini, hocanın listesinde bu oyuncunun olup olmadığını kimse bilmiyor. Koita tabii ki özellikle son haftalarda pandemi sonrası süreçte oynadığı futbolla göze çarpan bir isim oldu. Ligimizin iyi forvetlerinden biri. Ligimizin en çok konuşulan forvetlerinden biri. Tabii böyle bir oyuncuyu almak kolay değil elbette. Beşiktaş'ın limit şartları, mali kriterleri de ortada. Şunu söyleyebilirim ki sezon bittikten sonra yapılan transfer toplantısında, özellikle forvet toplantısında diyelim, Koita ismi hiç gündeme gelmedi. Koita ismi listede yoktu. Fakat Sergen Hoca böyle bir isim önüne getirilirse kabul eder mi etmez mi? Bu bir soru işareti. Şimdi ben de tabii ufak bir araştırma yaptım. Sergen Hoca'nın ben Koita ile ilgili yani hayır demiyor, onu söyleyeyim. Hayır demeyeceğini biliyorum. Hoca Koita'ya gelene kadar çok başka isimler olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunlardan zaten birincisi hepinizin bildiği gibi ve hep konuşulan bir isim Kalinic. Bu transfer görüşmesi yoğun bir şekilde devam ediyor. Hatta bugün bile Kalinic ve Cisse ile ilgili bazı temaslar sürdürüldü. Fakat tabii ki bitme noktasına gelmedi. Ciddi pürüzler var ama bu ciddi pürüzler yani uzun süredir görüşülüp de geriye kalan pürüzler değil. Daha yeni başlandığı için ve bu pürüzler zaman geçtikçe daha da ufalacak. Onu söyleyeyim. Fakat bir PAOK maçı yaklaştı artık. Listelerde verilecek.
Şimdi PAOK maçında artık yeni bir forvetin olma ihtimali çok düşük. Elde Kallerin var, elde Umut var, Güven var. 3 tane transfer var. Welinton, N'Sakala ve Mensah. 3 yeni transfer. Ama forvet hattında tabii ki bir transfer yok. Şimdi burada işte ama PAOK maçı var, bir an önce hemen alalım gibi bir durum söz konusu maalesef olmuyor. Şartlar ortada. Burada kısa vadede bir PAOK maçını hemen PAOK maçını bir forvet yetiştirelim diye uygun olmayan şartlarda forvet almak çok böyle Beşiktaş için hayırlı bir iş değil. Şimdi diyelim Beşiktaş PAOK maçını geçti. Bundan sonraki süreçte tabii ki böylesine forvetlerin hemen alınması lazım. Kötü bir senaryo. Hani B planı gibi düşünün. PAOK maçını geçemediler. Forvet almaya gerek var mı? Elbette var. Hoca öyle düşünmüyor. Hoca çünkü sezonun en önemli sıkıntısı, geçen sezonun en önemli sıkıntısının forvet olduğunu, forvetteki istikrarsızlık olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hoca bunu dile getirdi. Şimdi Kalinic temasları devam ediyor. Cisse'de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Beşiktaş'ın şartlarını kabul etmediği sürece Cisse ile Beşiktaş anlaşmaz. Biraz Cisse zorluyor. O da tabii kendince haklı. Biraz rakamı yukarıya çıkarmak istiyor ama Wellington'da gördüğünüz gibi, N'Sakala'da gördüğünüz gibi, Mensah'ta gördüğünüz gibi bu işler olmuyor hemen. Çünkü burada limiti ön planda tutuyor. Beşiktaş'ın bütçesini ön planda tutuyor yönetim. O nedenle çok taviz vermeden yoluna ilerliyorlar ve taviz vermemelerine rağmen transferde başarılı bir yol haritası çizdiler. 3 tane oyuncuyu istedikleri rakamlar doğrultusunda istedikleri şekilde alabildiler. Şimdi forvette de bunu izliyorlar. 2 forvet alınacak. Biri Cisse, biri de işte artık Kalinic, Zé Luis veya başka bir isim veya büyük bir takımda oynayıp da hani şans bulamayıp da kiralanma durumu. Biliyorsunuz ki Welbeck ismi de gündeme gelmişti. O isim de tekrar gündeme gelirse şaşırmayalım. Gerçi son durumunu bilmiyorum. Bir yerle anlaştı mı anlaşmadı mı inanın haberim yok. Ama o tarz bir oyuncu olabilir, öyle diyeyim. Burada Sergen Hoca'ya mutlaka soracaklardır. Henüz onunla ilgili bir Sergen Hoca'ya Koita durumu sorulmadı. Fakat bugün yarın sorulacak ve Koita tercihiniz hocam nasıl diye sorulduğunda bence hoca Koita'yı 3. ve 4. sıraya koyar. Ama Koita'nın sırası bence Balotelli'nin önünde olur. Çünkü hocanın Balotelli ile ilgili kafasında soru işaretleri var. Burada bakın şöyle bir şey var arkadaşlar. Yarın bugün biraz sıcak tabii. Yarın bugün Balotelli geldi. İki idmana çıktı. İki idmana çıkmadı. Şimdi ne yapacaksınız? Yani gerekli tepki göstermeseniz takımı kaybedersiniz. Takımı kaybedersiniz. Ama gerekli tepkiyi gösterdiğinizde de Beşiktaş'ın parasına yazık olacak. O nedenle Sergen Hoca biraz da takımın bütçesini düşünüyor. Biraz da takımı kaybetmemeyi düşünüyor. Ondan dolayı Balotelli ismine soru işareti olarak yaklaşıyor. Bakın adamın yeteneğine bir şey demiyor. Eski, yani golcülüğüne bir şey demiyor. Fakat aynı süreç Beşiktaş'ta yaşanırsa hakikaten paraya yazık olur. Biraz da bunu düşünmek lazım. O yüzden Sergen Hoca'nın diğer isimlerdeki ısrarı bu şekilde. Koita'yı kabul eder mi? Benim tahminim eğer listedeki ilk 3 isim olmaz ise Koita tercihi ciddi şekilde masaya gelebilir. Orada Sergen Hoca ben Koita'ya hayır diyeceğini zannetmiyorum. Çünkü ligi biliyor. Ligi biliyor. Lige alışkın. Fena da bir golcü değil. Ama Koita Cisse mi olur? Yoksa Koita ve başka bir forvet mi olur? Onu bilmiyorum. Fakat iki forvet olması konusunda Sergen Hoca yönetime bu konuda görüş bildirdi. PAOK maçında benim tahminim Güven oynar. Çünkü Cagliari'nin bir maç eksiği var pandemi sürecinden dolayı. Oradaki durumu hepimiz biliyoruz. Öyle bir sıkıntısı oldu. Evet antrenmanlar da iyi. Evet ısınıyor. Evet alışıyor ama şöyle de bir durum var. Maç eksiği en az alan oyuncuyu tercih edebilir. O nedenle PAOK maçında Güven'i ilk 11'de ve forveti görebiliriz. Fakat PAOK sonrası ki inşallah turu geçeriz. Çünkü bu bir milli maç. İnşallah turu geçtiğimizde tabii ki farklı bir belki de çok daha üst seviye bir forvet alınabilir. Çünkü bu kez Şampiyonlar Ligi kapısına ciddi anlamda yaklaşmış oluyorsunuz. Şimdi forveti kapatalım. Lemina'ya geçelim. Bugün Cisse ile ilgili bir takım temaslar oldu. Pazarlıklar yapıldı. Devam edecek. Ama Lemina ile ilgili önemli gelişmeler oldu. Bugün tabii Lemina bir Galatasaray paylaşımı yaptı ama o bence menajer taktiği. Beşiktaş bu transferde çok önemli bir yol kat etti bugün. Oyuncu zaten prensip anlaşmasına çok çok yakın seviyede. Bunda bir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bir iki ufak pürüz var ama aslında ufak pürüz gibi gözükse de ciddi bir pürüz olabilir o. Onu da süreç geçtikten sonra size aktaracağım. Çünkü şu an için söylenmesi çok doğru değil. Anlatılması çok doğru değil arkadaşlar. Fakat Lemina ile ilgili çok çok olumlu bir mesafe kaydedildi. Kulübü ile ilgili bazı problemler var. Onu aşmaya çalışıyorlar. Onu aşarsa ve Beşiktaş yönetimi Sergen Yalçın'ın önüne Lemina'yı getirirse bence hayır demeyecek. Ona çok sıcak bakıyor. Çünkü defansif bir orta saha oyuncusu istiyor. Bir 6 numara istiyor. Enleli bugün vedalaştığını zaten açıkladı. Dolayısıyla bu şekilde bir defansif orta saha oyuncu eksikliği var. Eğer mali şartlar uygunsa Lemina'ya tabii ki hayır demezler. Zaten o da bu lige alıştı artık. O nedenle oyuncu tercih edilebilir ve hoca da buna biraz sıcak bakıyor.
Eğer Lemina birkaç gün içerisinde biterse ben şaşırmam. Birkaç gün içerisinde Beşiktaş'ta sözleşme imzalarsa şaşırmam. Eğer bu birkaç gün içerisinde sözleşme imzalarsa zaten yakın zamanda antrenmanlara çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama Galatasaray tarafı var mı? Var. Galatasaray biliyorsunuz ki ilk etapta ilgilenmiyordu. Yani yeniden kiralama durumu söz konusu değildi. Fakat şu an için yeniden gündeme getirildi. Ayrıca Galatasaray Polonyalı futbolcuları da var görüştü orta sahada. Bunlara da bağlı biraz bu durum. Ama bu yarışın içerisinde ben Galatasaray önde diyordum ama bugün itibariyle Beşiktaş biraz daha öne geçti diyelim arkadaşlar. Çünkü oyuncu da çok sıcak bakıyor artık Beşiktaş'a gelmeye. Burada oyuncunun kulübüyle sorunu ilk çözebilen kulüp Beşiktaş'tan veya Galatasaray'dan hangisi olur bilmiyorum. İlk çözebilen ya da ilk çözmeye yakın olan bu transferi bitirebilir gibi geliyor. Önemli gelişmeler oldu bugün. Hatta telefon trafiği yaşandı. Ben de bir sağa sola aradım. Telefonlar açılmadı çünkü sürekli toplantı halindeler, sürekli konuşuluyor. İşte menajer tarafından, işte diğer yurt dışındaki basın meslektaşlarımız tarafından bir takım bilgiler almaya çalıştık ama olmadı. Fakat bir yerden bir bilgi geldi. Bugün İstanbul'da bu konuyla ilgili önemli bir görüşme olmuş. Forvet ve 6 numara konusunda forvet konusu gelişme Cisse, 6 numara konusu gelişme Lemina, Koita konusundaki gelişme de bence bugün değil de yarın veya birkaç gün içerisindeki yönetim kurulu ve teknik heyet toplantısında netlik kazanacak. Hocam Koita'ya ne dersiniz diye. Orada Sergen Yalçın'ın cevabı bence şu olacak. Yani diğer isimler olmazsa o zaman Koita'yı gündemimize alabiliriz olacak diye düşünüyorum. İyi ki varsınız güzel insanlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Bugünkü videoda farklı bir mekandan gelsin. Yarınki de evimizden gelecek inşallah. Hayırlı akşamlar.